Dizlerinizde kireçlenme varsa ve size hemen ameliyat yani protez önerildiyse bir durun arkadaşlar. Hemen bıçağa yatmak zorunda değilsiniz. Size şimdi ameliyattan önce mutlaka yapmanız gereken beş şeyi anlatacağım. Birincisi, mutlaka ikinci bir uzman görüşü alın. Her M R'da görünen kireçlenme ameliyat gerektirmez. Önemli olan sizin fonksiyonunuz, ağrı düzeyiniz ve yaşam kaliteniz. İkincisi, kas kuvvetinizi ölçtürün. Çoğu hasta dizim bitti sanıyor ama aslında uyluk kasları zayıflamış oluyor. Doğru egzersizle diz yeniden ayağa kalkar. Üçüncüsü, fizik tedavi ve manuel terapi ile eklemi desteklemek gerekir. Eklem hareket açıklığını artırmak ağrıyı azaltır arkadaşlar. Ve dördüncüsü, P R P, ozon, hyaluronik asit, egzozom, göbek çevresinden alınan yağ doku gibi enjeksiyon tedavilerini muhakkak değerlendirin. Kıkırdak desteklenebilir, inflamasyon azaltılabilir. Yani yağlayıp devam etmek bazen değiştirmekten iyidir. Beşincisi, kilonuza, beslenmenize ve vitamin mineral düzeyinize mutlaka baktırın. Dizler sadece yük taşımaz. Metabolik olarak da destek ister. Özellikle D vitamini, omega, magnezyum, kolajen çok kıymetli. Unutmayın, diz ekleminiz hemen pes etmez. Ona doğru destek verirseniz sizi yıllarca taşır. Gelin dizinizi tanıyalım, ameliyata gerek kalmasın. Bu konularda bir sorunuz varsa, dizlerinizde, belinizde, boynunuzda, eklemlerinizde ağrılar, hareket kısıtlılığı varsa yorumlara yazın, cevaplayalım.